Neyleyim sen yoksa neye Dünyanın servetini Neyleyim sen yoksa neye Ahretin cennetini Neyleyim sen yoksa neye Sahilleri kırları Neyleyim sen yoksa ne yer Yazı kışı baharı Ne de haklıymış meğer Aşk uğruna yananlar sen de beni yakıp gittin Geçen yıl bu zamanlar Ne de haklıymış meğer Aşk uğruna yananlar Sen de beni yakıp gittin Geçen yıl bu zamanlar Elimde yok adresin Şimdi bilmem neredesin Aşkımın ödülü müydün Habersizce gidişin sana öyle hasretim Bu Temmuz akşamında Neyleyim sen yoksa neye Neyleyim İstanbul? U? Ne de haklıymış veya Aşk uğruna yananlar Sen de beni yakıp gittin Geçen yıl bu zamanlar Ne de haklıymış meğer Aşk uğruna yananlar sen de beni yakıp gittin Geçen yıl bu zamanlar Neyleyim yoksa neye Dünyanın servetini Neyleyim yoksa neye Sahilleri kırları Neyleyim sen yoksa neye Sahilleri kırları Neyleyim sen yoksa neye Yazı kışı baharı ne de haklıymış meğer Aşk uğruna yalanlar Sen de beni yakıp gittin Geçen yıl bu zamanlar